Sevgili T V sekiz izleyenleri, sekizde Sağlık'ta şimdi konuğumuz Havva Çaylı. Kendisi Theta Healing eğitmeni. Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Hoş geldiniz.
Hoş buldum, merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Sizler?
Sağ olun. Bizler de sizleri gördük.
Bizler deyiz.
Bu güzel enerjinizle iyi olmama şansımız yok maşallah diyelim.
Teşekkür ederiz. Evet.
<laughs> Ne kadar güzel.
Ne güzel, çok mutlu oldum.
Sağ olun.
Sizi görmek de büyük keyif.
Sağ olun.
Ekrandan görüyordum ama ilk defa sizi yakından görüyorum. Sizi de aynı şekilde.
Ne güzel, ne mutlu bize. Hemen ilk sorumu sormak istiyorum.
Lütfen.
Theta Healing hakkında kısa bir e, bilgilendirme yapar, yapar mısınız bize?
Elbette. E, Theta Healing, e, Theta beyin frekansında uygulanan e, meditatif bir e, tekniktir. E, Theta beyin seviyesinde e, zihnimiz uygulamaları kolaylıkla almaya hazırdır. E, danışanla çalışırken olsun, e, eğitimler esnasında olsun. E, çünkü Theta beyin frekansında e, beyin e, frekansımız e, dört ile yedi hertz arasında olduğu için oldukça düşük bir frekanstır bu.
Hmm.
Hemen böyle uykudan öncesi derin meditatif bir haldir. Ve bu şekilde e, uygulamalarımızı kolaylıkla gerçekleştirebiliriz. E, Theta Healing'de e, pek çok şeyi yapabiliyoruz aslında. E, danışanlarımızla çalışabiliyoruz, eğitimler verebiliyoruz. E, bizi rahatsız eden pek çok konuda olumlu yönde gelişmeler elde etmek üzere çalışmalarımızı yapıyoruz.
Ne kadar güzel.
Peki Theta Healing'de amaç nedir?
Amaç zihnimizin iyileştirilmesidir aslında. Ee, hele ki şu ortamda biliyorsunuz zihnimiz bir hayli karışık, bir hayli yorgun.
Evet. Maalesef.
E, zihnimizi hem iyileştirmek hem de geliştirmek e, üzere tasarlanmış bir tekniktir. E, Vianna Stable'ın tasarımı olan bir tekniktir. Vianna Stibal birebir kendisi konuları deneyimledikten sonra e, bu tekniği bizlere ve dünyadaki herkese e, yaymaya karar vermiş. Bizler de bu şekilde bu teknikten e, haberdar olup bu tekniği kullanmaya başladık. E, dünyada uzun yıllardır, e, yirmi beş yirmi altı yıldır kullanılan bir teknik. Dünyanın pek çok ülkesinde kullanılan bir teknik. E, ve giderek de adını da sıkça duyuyoruz ve giderek de yaygınlaşan bir teknik.
Evet. Evet. Peki e, Theta Healing hangi konularda bize destek olabiliyor?
Ee, bizi rahatsız eden ne varsa hepsinde bize destek olabiliyor aslında. Bunları birazcık açarsak.
Lütfen.
Korkularımız var biliyorsunuz. Gelecek korkumuz var, başarısızlık korkumuz var, kaybetme korkumuz var. Bunlarda çalışabiliyoruz. Ee, bizim bu ana gelene kadar, e, anne rahmine düştüğümüz andan bugüne gelene kadar bilinç dışımızda arşivlenmiş olan o kadar çok konu var ki bunların da bir kısmı e, ne yazık ki negatif kayıtlar.
Hmm.
İşte korkulardan başka bunlar kızgınlıklar olabilir, e, panik durumu olabilir, endişe olabilir, kaygı olabilir, kişinin başarısızlık endişesi olabilir, güvensizlik olabilir. E, bu tür negatif olan tüm konularda Theta Healing'den destek alabiliyoruz. E, bunun yanında e, düşünceler bozula, bozulduktan sonra biliyorsunuz hastalıklar ortaya çıkıyor.
Evet.
E, bunlar fiziksel hastalıklarda tedavilerimiz zaten devam ediyor. E, doktor tedavilerimiz, ilaç tedavilerimiz devam ediyor ama Theta Healing'in burada ilgilendiği konu neden hasta oluyoruz?
Hmm.
Hastalığın nedenine e, indiğimiz zaman e, bedeni e, ruhen de e, duygusal olarak da daha iyi hale getirmemiz mümkün oluyor. E, ayrıca ilişkiler konusunda çalışabiliyoruz. Bu ilişkiler e, öncelikle kendimizle olan ilişkimiz. Kendimizi nasıl görüyoruz? Kendimizi nasıl kabul ediyoruz?
Evet.
Kendimizi seviyor muyuz? Ee, anne babamızla ilişkilerimiz nasıldır? Ee, eşimizle e, ilişkilerimiz nasıldır? İş yerimizde ilişkilerimiz nasıldır gibi pek çok konuda Theta Healing'den destek alabiliyoruz.
Çok güzel.
Peki blokaj ve Theta Healing ilişkisi hakkında biraz bilgi verebilir misiniz?
Elbette. Ee, şimdi e, düşünceler e, bizim için çok e, etkili biliyorsunuz. E, bunlar e, zamanla yerleştikçe program halini almaya başlıyor. Program halini almaya başladıktan sonra da bizler enerjisel varlıklar olduğumuz için bizim e, bir takım noktalarımızda, e, örneğin çakralarımızda bir takım tıkanmalar olmaya başlıyor.
Hmm.
Yavaşlamalar oluyor, duraksamalar oluyor.
Zamanla da bunlar hastalıklara dönüşebiliyor. Ee, örnekleyelim bunu isterseniz. Ee, diyelim ki kişi kendini e, ifade etmekte zorlanıyor. Ee, ya da anlatamadığını düşünüyor bir şekilde. Ee, zaman içerisinde e, kişide bu duygu e, boğaz çakrasında tıkanmaya neden olabiliyor.
Hmm, evet.
E, bu tıkanma sonucunda da kişide tiroid ve benzeri problemler oluşabiliyor. E, bunun tedavisi devam ederken bu konunun nedenine de ulaşıp burada da iyileştirme sağladığımız zaman kişi hem fiziksel hem ruhsal ve duygusal olarak da iyileşerek hayata daha konforlu hale gelerek devam ediyor.
Çok iyi. Peki e, özgür iradeyle nasıl çalışılır?
E, Theta Healing'de kişinin özgür iradesi alınmadan bir uygulama yapılmaz. Diyelim ki ben sizinle çalışıyorum.
Hmm.
Ee, çalışma esnasında sizin her konuda e, onayınızı alarak ilerleyebilirim.
Hmm.
Özgür irade burada devreye girer. Size sürekli sorarak bunu ister misin? E, şu yüklemeyi kabul eder misin gibi sizin onayınızla e, uygulamayı devam ettiririm.
Evet.
E, kişinin e, onayı olmadan, e, kişi kabul etmeden Theta Healing'de bir işlem yapmayız. E, yaptığımız tek şey koşulsuz sevgi yollayabiliriz ancak.
Hmm.
Onun haricinde her şey özgür irade kapsamında ilerler.
Güzel.
Kendimizi Theta Healing konusunda nasıl geliştirebiliriz ve kendimize nasıl katkıda bulunabiliriz?
Theta Healing'de modüller vardır. Pek çok sayıda otuz kadar modül var. E, kişi bunun istediği kadarını alır. E, birden itibaren başlayarak dilediği noktaya kadar seminerleri alarak uygulamayı öğrenebilir. Bu seminerler sonucunda uluslararası uygulayıcılık semineri e, tamamladıktan sonra uluslararası uygulayıcı olur. E, bu e, seminerler esnasında kişi zaten sürekli kendine çalıştığı için e, kendinde iyileşmeler söz konusu olur. Kendinde iyileşmeler sonucunda kendi enerjisi değişeceği için evdeki enerji değişir. Evdeki enerjiden başka kişinin gittiği her yerde de bu olumlu enerji devam etmeye başlar. E, uygulayıcılıktan sonra yine kişi e, öğretmeyi de isterse bu sefer eğitmenlik e, seminerlerini alarak Bu konuda da kendisini geliştirebilir. E, sonuçta öncelikle kendisini iyileştirir, e, sonra yakın çevresini iyileştirir ve istediği kadar başka kişilere de çalışma imkanını bulabilir.
Hı hı. Evet. Peki tercih olarak da bayanlar mı erkekler mi daha çok?
E, bayanlar daha çok ama artık erkek arkadaşlarımız da konunun içinde yer almaya başladılar.
Hı hı. Değil mi?
E, aslında böyle bir ayrım yok. E, isteyen herkes Theta Healing'i öğrenebilir. E, Theta Healing'de din, dil, ırk, renk, mezhep ayrımı da yoktur.
Evet.
E, Yaradana inanan herkes bu tekniği öğrenebilir.
Ne kadar güzel.
Kendisi e, uygulayıcılık alabilir. E, yani danışmanlık şeklinde uygulayıcılık alabilir. E, kişinin tercihine göre e, devam eder.
Çok güzel.
Peki hocam, e, Theta Healing ile ilgili deneyimlerinizden bahseder misiniz bize biraz?
E, elbette e, ben e, Theta Healing'de şu ana kadar e, gözle görülür oranda kendi adıma fayda sağladığım için e, istiyorum ki herkes de bu faydayı öğrensin, faydalansın.
Hmm.
Şöyle ki bir takım fiziksel rahatsızlıklarım sonucunda ben bu tekniği öğrenmeye karar verdim. E, sürekli e, tedaviler, sürekli e, enerji düşüklükleri, e, yorgunluk hali. E, bu şekilde tabii hayat daha e, konforsuz hale geliyor. E, sonra tekniği öğrenmeye başladım. Öğrendikçe, öğrendikçe daha da daha da olmaya başladı benim e, dünyamda. Artık en azından daha rahat uyuyabiliyorum. E, uyandığım zaman e, o, o eskisi gibi enerji düşüklüğüm olmadan kalkabiliyorum.
Hmm.
E, bu benim birebir deneyimlediğim bir durum. E, sık sık sürekli birilerinden destek almak durumunda falan kalmadan artık kendi kendimi iyileştirmeyi öğrendim. E, ve diliyorum e, pek çok kişi de bunu öğrensin ve e, etrafımızda e, bu güzel enerji yayılsın.
Her yere yayılsın.
Evet, güzel.
Sizden bize yayılıyor, bizden de inşallah ekranlardan herkese yayılıyor. Çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür
Ben teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.
ederiz.
Birlikte olmak keyifti.
Kesinlikle. Çok sağ olun.
Kesinlikle. Çok sağ olun. Sevgili sekizde Sağlık izleyenleri, konuğumuz Theta Healing eğitmeni Havva Çaylı'ydı ve bize Theta Healing'in hayatımızda e, ne kadar önemli olduğundan bahsetti.
Bizden ayrılmayın.
Bizimle kalın.